Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Bugün sizlere önce bilgisayardan, videonun devamında sonrasında ise telefondan, Facebook'tan video nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Telefonla yapmak isteyenler hemen videonun altına yazıyı bırakıyorum, kaçıncı saniyeye gitmeniz gerektiğini. O süreye gidip telefonla yapmak isteyenler izleyebilir. Bilgisayardan yapmak isteyenler burada kalsın bu sayfa. Video ilerletmesin. Şimdi arkadaşlar öncelikle Facebook'umuza girdik. Atıyorum bir video indireceksiniz. Şöyle bir video. Bilgisayarda öncelikle bu videoyu almak için sağ klik yapıp video internet adresini, URL'sini göster diyorsunuz. Gösterdikten sonra şu çıkan yazıya çift tıklayıp sağ klik yapıp kopyala diyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Sağ klik yapın. Video internetini URL'yi göster. Hatta tek klik de yetiyor. Tek klik yaptım. Sağ klik kopyala dedim. Kopyalandı. Ondan sonra arkadaşlar videonun altına bir link bırakıyorum. Çok kolay. Siz uğraşmayın, araştırmayın diye hemen altındaki linke tıklayıp tıkladığınızda hemen şu sayfa açılacak arkadaşlar. Bu sayfaya geldikten sonra kopyaladığınız linki buraya yapıştırın. İndirdiğin video çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki videonun aynısı. İndire bastıktan sonra reklam açılacak. Kapatın. Yükleniyor. Bu açıldı arkadaşlar bilgisayarda. Şurada 3 nokta var veya ekrana sağ klik de yapabilirsiniz. 3 noktaya tıklayıp indire basın. Arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi video indirmeye başladı. İndiriyor. Çok hızlı indiriyor zaten. Bu kadar. Yani bilgisayarda çok kolay, telefonda da aynı şekilde. Şimdi telefonda nasıl yapılır ona geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Facebook'a telefonumdan giriş yaptım. Telefonda indirmekse basit. Şimdi önceden normalde üstüne basılı tutuluyordu. Link çıkıyordu, indirme yeri çıkıyordu. Şuraya basınca 3 noktaya basınca linki çıkıyordu ya da buradan paylaş deyince önceden burada linki çıkıyordu arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Bu indirmek için önce linke sahip olmamız gerektiği için ilk önce arkadaşlar bu videonun üstüne geliyoruz. Burada paylaşa basıyoruz. Paylaşa bastıktan sonra WhatsApp'ta gönderdik. Bakın linke sahip olmak için herhangi bir arkadaşınızı seçin WhatsApp'ta gönderden. Sonra arkadaşınıza bu linki gönderin arkadaşlar. Bu linki gönderdikten sonra gördüğünüz gibi link önümdedir. Üstüne basılı tutup kopyalayın. Bağlantı kopyalandı diyor. Şimdi bunu linke sahip olmak için yaptık. Çünkü başka türlü linke sahip olamıyoruz. Sonra videonun altındaki linke tıklayın arkadaşlar. Videonun altına bıraktığım link sizi direkt bu sayfaya atacak. Siz böyle Google'a yazıp uğraşmayın diye videonun altına linkini bıraktım direkt. WhatsApp'ta arkadaşımıza atıp kopyaladığımız linki buraya basılı tutup yapıştıralım. Şu ileri oku var gördüğünüz gibi sağ tarafta mavi karede, oraya tıklayın. Videonuz çıkıyor, indire basıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta basalım indire. Reklam çıktı, geri tuşuna basalım.
Çıktı. Bilgisayarda çıkan aynı yer. 3 noktaya tıklıyoruz sağ alttaki. İndire basıyoruz, indiriyor. Ben indirmeyeceğim, size göstermek için açtım sayfayı arkadaşlar. İsterseniz WhatsApp'tan arkadaşınıza attığınız mesajı da üstüne basılı tutup silersiniz. Bu kadar arkadaşlar. Eğer video işinize yaradıysa abone olup like atmayı unutmayın. Yapamayanlar olursa yorumda belirtsin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ve yorumları kesinlikle kim ne yazarsa yazsın her zaman cevaplıyorum. Bay bay.